Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LGS İnkılap tarihinde mutlaka bir ya da iki sorunun geldiği ve aynı zamanda seçici soruların geldiği Batı Cephesi konusuna bakacağız Tonguç'um. 2019'da, 2018'de, 2020'de, 2021'de bütün LGS'leri inceledik tek tek. Her sene mutlaka Milli Eğitim Bakanlığı LGS'de seçici soruları bu konudan soruyor. Hatta geçen sene İnkılap tarihinde A kitapçığında 8. soru bu konuyla alakalıydı ve gerçekten bilgiye dayalı bir soruydu. Sakarya Savaşı'nın kazanılmasıyla dış dünya tarafından bir Türk zaferinin kaçınılmaz olduğu ve yeni diplomatik adımlar atılmaya başlanmıştı diyen bir tarihçi, bir kişi hangisini kanıt olarak gösterebilir diyordu ve direkt olarak kronoloji sorusu sordu esasında. Fakat hangi olay hangi yılda yapılmıştır değil de Sakarya Zaferi'nden sonra olan olayları bilmemiz gerekiyordu. Mesela diyelim ki doğru olmayan seçeneklerde Afganistan'la dostluk anlaşması vardı. Bu 1. İnönü Zaferi'nden sonra, bunu bilmemiz lazım. Ya da Gümrü Anlaşması yine Doğu cephesinde Ermenilerle yapılan mücadeleden sonraydı bu olayda. Yine Londra Konferansı 1. İnönü'den sonra. Dolayısıyla net bilgi sorusu geldi geçen sene ve ondan önceki yıllarda da yine 2024'te, 2023'te her sene buna benzer sorular, seçici sorular geliyor. Dolayısıyla şimdi arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım ve hızlı bir şekilde Batı cephesi konusuna başlayalım. Şimdi öncelikle Batı cephesinin nere olduğunu bilmemiz lazım. Türkiye'nin batısından Yunanlar saldırmıştı, doğusundan Ermeniler, güneyinden ise Fransızlar ve Ermeniler saldırmıştı. Doğu cephesinde Kazım Karabekir, Doğu cephesinde Gümrü Anlaşması'nı imzalayarak bir zafer elde etti ve oradaki askerler de Batı cephesine sevk edildi. Güney cephesinde ise kim mücadele ediyordu Tonguç evladım benim?
Kuvayi Milliye hocam.
Harikasın. Düzensiz bölgesel birlikler, yani Sütçü İmam, Ali Saip Ursavaş, Şahin Bey gibi kişiler orada Kuvayi Milliye mücadele ediyordu. O yüzden de zaten oradaki şehirlerimize sonradan Gaziantep, Şanlıurfa ya da Kahramanmaraş unvanını vereceğiz. Ama şu anda Batı cephesindeyiz. Batı cephesi en önemli cephe. Neden? Çünkü bu cephede kazandığımız zaferler Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağlıyor. Zaten Batı cephesi bitip de düşmanı denize dökünce Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalayacağız ve ardından da Kurtuluş Savaşı'nın askeri kısmı bitip artık diplomatik kısmı başlayacak. Ama Batı cephesi kolay olmadı. Gerçekten zor bir cepheydi. Bu cephede Yunanlar Ankara'ya ulaşmak istiyorlar. Ankara'ya ulaşıp TBMM'yi yok etmek istiyorlar. Ama biz de Yunanları denize dökeceğiz ve onlara haddini bildireceğiz. Şimdi Batı cephesinde düşman Yunanlar ama temelinde İtilaf Devletleri tarafından, yani İngilizler tarafından net bir şekilde destekleniyor. Amaçları TBMM'yi yok etmek. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni yok edip bir şekilde, net bir şekilde Kurtuluş Savaşı'nın kaybetmemizi istiyorlar. Dayanakları Paris Barış Konferansı. İşte demişlerdi ki Paris Barış Konferansı'nda bu bölge işte İzmir ve çevresi Yunanların, ona dayanıyorlar. Bir de Sevr Anlaşması'yla zaten bizi bölmüşlerdi. Bizim ordumuz ilk başta Kuvayi Milliye Batı cephesinde. Orada Ali Fuat Paşa gibi ya da işte diğer değerli komutanlar mücadele ediyorlar ama bu yeterli olmayınca, düşman iyice geriye doğru bizi atınca artık düzenli orduya geçeceğiz. Komutanlara baktığımızda Fevzi Çakmak var.
Çerkez Ethem var. Sonradan Ethem ismiyle bildiğimiz. Ali Fuat var. Ali Fuat Cebesoy. İsmet İnönü var. İsmet İnönü 1. İnönü ve 2. İnönü zaferlerini kazanacak ama sonradan Kütahya Eskişehir Savaşları'nda geri çekilince Mustafa Kemal ordunun başına geçecek ve biz kazanacağız. Esasında olay şu şekilde. İlk başta 1-0 biz 1. İnönü'de kazanıyoruz. Bu düzenli ordunun ilk zaferi. Sonrasında 2. İnönü'de tekrar kazanıyoruz. Makus talihimizi yeniyoruz. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda geri çekilmek zorunda kalıyoruz. Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekiliyoruz. Neden? Çünkü düşman gerçekten çok güçlü bir şekilde geliyor. Biz orada zayiat veriyoruz, geri çekiliyoruz ama sonradan başkomutanlık yasası çıkarıp ordunun başına Mustafa Kemal Atatürk getireceğiz. Ve Mustafa Kemal önce 3-1 sonra 4-1 ile düşmanın denize dökülmesini sağlayacak. Buradaki her bir olaydan sonra yaşanan önemli gelişmeler var. Bu gelişmeleri işte Milli Eğitim Bakanlığı LGS sorularında soruyor. Yani geçen seneki sınavda az önce söylediğim soruda diyordu ki Sakarya Zaferi'nden sonra diplomatik hangi başarı elde edilmiştir diyordu. Sakarya Zaferi'nden sonra Ankara Anlaşması imzalanıyor. Bunu bilmemiz lazım. Ama adam 1. İnönü'den sonraki Londra Konferansı'nı yazmış seçeneklere. Ya da Afganistan'la Dostluk Anlaşması'nı yazmış. Ya da işte Gümrü Anlaşması'nı yazmış. Bunların hiçbiri Sakarya Savaşı'ndan sonra olmuyor. Onlar Sakarya Savaşı'ndan önce oluyor. Dolayısıyla kronolojik olarak mantıksız oluyor. Bunu bilmemizi istiyor Milli Eğitim Bakanlığı. Dolayısıyla biz olayların tarihini bilmeyeceğiz. Sakarya Savaşı kaç yılında yapıldı? 23 Ağustos, 13 Eylül 1900, öyle değil. Tarihini sormuyor. Ama hangi savaştan sonra hangi olaylar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Onu zaten şimdi size mükemmel bir şekilde kodlayacağım ve harika bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi bu sayfa dursun, birazdan kodlama yapacağız ama şimdi önce kodlamayı değil, önce taktiklerle konuyu anlatmak istiyorum size Tonguç'um. Şimdi 1. İnönü Zaferi düzenli ordunun ilk başarısı. Bak bunu bir kere bileceğiz. Bu çok önemli. Hatta başlangıç bir başarı, bir ilk olduğu için bunun ardından 1. İnönü'den sonra şöyle milat kelimesini yazmak istiyorum. Milat. Milat kelimesini yazacağız. Niye? Çünkü milatın M'si Moskova Anlaşması olacak. İ'si İstiklal Marşı olacak. L Londra Konferansı. A Afganistan'la Dostluk Anlaşması. T de Teşkilat-ı Esasi olacak. Dolayısıyla milat ne olduğunu iyi bilmemiz lazım. Miladi takvim var mesela. Yani başlangıç miladi takvim sıfırla başlıyor. İşte milatta bir başlangıç. Dolayısıyla düzenli ordunun ilk başarısı olduğunu bileceğiz. Burada TBMM'nin gücü ve otoritesi artıyor. İsmet İnönü general oluyor ve ilk anayasamız Teşkilat-ı Esasiye yayınlanıyor. Bak demek ki buradaki T Teşkilat-ı Esasi, ilk anayasamız yayınlanıyor. İstiklal Marşı kabul ediliyor. İ İstiklal Marşı kabul ediliyor. Ve böylece bak şöyle T'yi yazıyorum bir kez daha. İ yazıyorum bir kez daha. Bunların ikisi de ulusal gelişmeler. Niye? Çünkü Teşkilat-ı Esasiye bizim anayasamız. Ulusal. Bizim ilgilendiriyor. İstiklal Marşı yine bizim marşımız. Ulusal. Bunların ikisi de çok önemli. Bir de uluslararası gelişmeler var. Bak, uluslar arası gelişmeler var. Bunlardan birincisi Londra Konferansı.
İtilaf Devletleri bizi yeniden Sevr Anlaşması'nı kabul ettirmek için Londra'ya davet ediyorlar. Bize katılıyoruz. Bu çok önemli. Moskova Anlaşması bir büyük Avrupa devleti, yani Rusya ile anlaşma yapıyoruz. Onların dostluğunu kazanıyoruz. Bir de ilk defa Müslüman bir devlet Afganistan'la dostluk anlaşması imzalıyoruz. 2021 LGS'de mesela İstiklal Marşı ile alakalı sorular geldi. Bunun harici başka yıllarda da geldi. Şimdi bunları göstereceğiz. Şimdi bu tablo çok önemli. Önceki yıllarda bu tablodan defalarca soru geldi. İç gelişmeler ve dış gelişmeler. Şimdi birincisi Teşkilat Esasiye ilk anayasamız. Kısa ve öz bir anayasa. Milli egemenlik esaslı ve en yetkili kurum TBMM diyor. Güçler Birliği var. Yani yasama, yürütme, yargı TBMM'nin elinde. Bu normalde demokrasiye ters bir durum ama o anda Kurtuluş Savaşı olduğu için mecburen böyle bir karar alıyoruz. Şimdi dış gelişmeler önemli. Mesela 2025 LGS'de zaten bunu bilmemiz gerektiren bir soru sordu. Şimdi dış gelişmeler neler? Birincisi bizi Londra Konferansı'na davet ediyorlar. Amaçları Sevr Anlaşması'nı yumuşatıp kabul ettirmek. Ve TBMM'nin İtilaf Devletlerince resmen tanıması için biz Londra Konferansı'na katılıyoruz. Ve amacımız şu: Misak-ı Milli'yi, yani hani bu kongreler yapılmıştı ya, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve kongreler sonrasında alınan kararların tamamı Misak-ı Milli'de yayınlanmıştı. İşte o Misak-ı Milli'yi sadece İstanbul'daki mecliste değil, tüm dünyada duyulmasını sağlamak için Londra Konferansı'na katılıyoruz. Ve aynı zamanda barıştan yana olduğumuzu da göstermek istiyoruz. Çünkü Londra Konferansı'na katılmadan önce diyorlar ki Türkler barışa yanaşmıyor, sadece savaşıyorlar gibi asılsız bir haber yayıyorlar. Biz de diyoruz ki hayır, bakın konferans varsa katılırız. Onların esasında bize Sevr Anlaşması'nı birazcık yumuşatarak yine gaddarca, anlamsız bir anlaşma sunacaklarını biliyoruz ama biz de masa başına oturabiliriz, biz de sizlerle anlaşabiliriz diye geliyoruz. Ve amacımız da Misak-ı Milli'yi dünya kamuoyuna duyurmak. İlk defa da Londra Konferansı sayesinde İtilaf Devletleri TBMM'yi tanımış oluyor. Yani zaten biliyorlardı ama karşısına almış oluyor. Şimdi bir de Afganistan'la dostluk anlaşması var. Bu da TBMM Afganistan'ın bağımsızlığını tanıyor ve Afganistan'la TBMM'yi tanıyor. İlk Müslüman devlet, bak TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet olduğunu da bilmemiz lazım Afganistan'ın. Moskova Anlaşması'na baktığımızda Sovyet Rusya ile imzalıyoruz. İlk kez büyük bir devlet TBMM'yi tanıyor. Yani Rusya büyük bir devlet. Ondan önce Gümrü Anlaşması Ermenistan tanımıştı. Ermenistan TBMM'nin gücünü kabul etmişti. Sevr'i reddetmişti ama Rusya ile Ermenistan kıyaslanamaz. Rusya çok büyük devlet. Misak-ı Milli'den de taviz veriyoruz. Batum'u bugün Rize, Artvin, hemen tak geçerseniz sopayı Batum diye bir il var. Pasaportsuz kimlikle bile gidebiliyorsunuz. Batum da gerçekten çok güzel bir şehir ama o şehri Rusya'nın desteğini alabilmek için Batum'dan taviz veriyoruz. Misak-ı Milli'den ilk taviz verilmiş oluyor. Şimdi mesela 2020 LGS'de net bir şekilde Moskova Anlaşması'nın sonuçları çıkmıştı. Hemen o soruya da şöyle bir çıkalım. Mesela bak gösterelim. 2020 LGS'de soru 9 ve 10'da gelmiş sorular. Şöyle göstermek istiyorum bak.
Moskova Antlaşması'nın bazı maddelerini verdi ve sonuçlar hakkında hangisi söylenebilir diye direkt yorum yapmamızı istedi. Ve aynı şekilde 10. soruda Maarif Kongresi birazdan göreceğiz. Kütahya Eskişehir Savaşları'ndan sonra bu iki soru net bir şekilde Batı cephesini çok iyi bilmemiz gerektiren sorulardı. Şimdi devam edelim. İkinci İnönü Zaferi'ne bakalım. Şimdi biz Birinci İnönü Zaferi'ni kazandık. Bizi Londra'ya davet ettiler ama o sırada hemen ordularını toparlayıp bir daha saldırıyorlar. Ve Mustafa Kemal korkuyor çünkü Birinci İnönü'nde biz Sevr'i kabul etmedik. Hadi oradan dedik milatta, yani Birinci İnönü'den sonra Moskova Rusların desteğini aldık, tamam. İstiklal Marşı'nı kabul ettik. Londra konferansına gittiğimizde orada bize Sevr'i sundular, biz kabul etmiyoruz. Kabul etmedikten sonra ikinci İnönü'yü kaybedersek mahvolup gideceğiz. Sevr'i kabul etmek zorunda kalacağız. Ve Osmanlı'da son zamanlarda hep böyle kendisine bir anlaşma sunulduğu da kabul etmeyince daha kötüsünü kabul etmek zorunda kalıyor. Kabul etmiyor. Savaşa giriyor, daha kötüsünü kabul ediyor. Kabul etmiyor, daha kötüsünü kabul ediyor. Şimdi yine aynı şey olma ihtimali var. Biz Londra konferansında İtilaf Devletleri'nin teklifini kabul etmeyip ikinci İnönü'de çok daha büyük bir yenilgiden sonra çok daha ağır bir anlaşmayı kabul etme ihtimalimiz varken çok şükür ki biz orada yalnızca düşmanı değil, Türk milletinin kötü şansını da yeniyoruz. Yani ikinci İnönü zaferini kazanıyoruz. Böylece düşmana gücümüzü göstermiş oluyoruz. Ve düşman diyor ki aa bu adamlar ciddi diyor ve hatta İtalyanlar Anadolu'dan çekilmeye başlıyorlar. Şimdi gelelim Kütahya Eskişehir Savaşları'na. Bu esnada Kütahya Eskişehir Savaşları oluyor. Kütahya Eskişehir Savaşları'na biz orduyu biraz geri çekmek zorunda kalıyoruz. Çok güçlü saldırıyorlar bize. Ve Mustafa Kemal aleyhine kamuoyu oluşuyor. Yani Mustafa Kemal işte bu işi halledemeyecek. Meclisi Ankara'dan Kayseri'ye mi taşısak acaba? Böyle olmayacak gibi böyle söylentiler çıkıyor. Mustafa Kemal de sakin olun gençler diyor ve başkomutanlık yetkisi alıyor. Başkomutanlık yetkisini aldıktan sonra da ordunun başına geçecek ve birazdan göreceğimiz Sakarya Zaferi'ni kazanacak. Şimdi burada Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında iki önemli olay var. Birincisi Maarif Kongresi, diğeri de Tekalifi Milli Emirleri. Şimdi Maarif Kongresi'nin ne olduğunu hemen söyleyelim. Burada yeni, milli, bağımsız ve çağdaş bir eğitim sistemi için kongre yapıyor Mustafa Kemal.
Savaş sırasında mı?
Evet Tonguç'um, aynen savaş sırasında. Hatta senin yaşadığın bu şaşkınlığı o zamanki Milli Eğitim Bakanlığı görevinde olan Hamdullah Suphi Tanrıöver de yaşıyor. Diyor ki Sayın Paşam diyor, ne yapıyorsunuz diyor. Düşman saldırıyor diyor. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda yenilmişiz diyor. Geri çekilmişiz diyor. Ta diyor Ankara'dan bile top sesleri artık duyulmaya başladı. Bom bom bomba sesleri duyuluyor diyor. Siz eğitim kongresi yapıyorsunuz. Öğretmenleri toplayıp kongre yapıyorsunuz. Böyle şey olabilir mi diyor. Mustafa Kemal de tarihe geçen o cümlesini söylüyor. Diyor ki cehaletle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyor. Yani düşmanla savaş kadar önemlidir, hatta ondan daha önemlidir. Dolayısıyla biz düşmanla savaşacağız doğru ama aynı zamanda cehaletle de savaşacağız. O yüzden eğitim kongresi yapıyor. Bu da önemli bak. O zaman buraya hemen şöyle yazalım. Cehaletle savaş Cehaletle savaş. Bu hatta eski bir TEOG'ta çıkmıştı. Virgül düşmanla savaş kadar önemlidir. Savaş kadar önemlidir diyor Mustafa Kemal. Yani tam Türkçesi bu ama normal söylediği cümle cehaletle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyor. Şimdi Atatürk'ün imzasını atalım. Atatürk'ün sözü çünkü. Bir de tekalifi milli emirleri var. Şimdi Mustafa Kemal Kütahya Eskişehir Savaşları'na geri çekilince başkomutanlık yetkisi aldı. Şimdi ne oldu bak. 1-0 öne geçtik güzel. 2-0 öne geçtik ama Kütahya Eskişehir Savaşları'na 2-1 yenilince, tamam mı? Burada adeta bir bitim oluyor, tamam mı? Bitim. Eyvah diyoruz. Bitim. Bittik. Tam bittik diyoruz. Ama aslında bitmiyoruz. Niye? Birincisi B, başkomutanlık. T, tekalifi milli emirleri çıkaracağız. Bir de M, Maarif Kongresi yapılıyor. Şimdi tekalifi milli emirleri nedir onu söyleyelim. Tekalifi milli emirleri milletin orduya destek olmak için topyekün mücadele etmesi ve fedakarlıkta bulunması. Yani ordu halktan geri alınmak üzere borç kıyafet istiyor, borç silah istiyor, borç hayvan istiyor, yiyecek istiyor, her şey istiyor. Niye? Çünkü ordunun halkın desteğine ihtiyacı var. Halk da topyekün seferberlik yapıyor ve ordusuna destek oluyor. İşte biz buna tekalifi milli emirleri diyoruz. Bunun Türkçesi genel seferberlik emirleri, tekalifi milli. Yani Türk halkı ordusuna destek veriyor. Ve ardından da tabii ki Sakarya Zaferi geliyor. Sakarya Zaferi ile savunma bitiyor. Artık son savunma savaşımız, savunma bitiyor ve artık taarruz başlayacak. Sakarya Zaferi'nden sonra taarruz başlayacak. Şimdi Mustafa Kemal'e gazilik unvanı veriliyor ve Mareşal rütbesi veriliyor. Fransızlarla da Ankara Antlaşması yapılıyor ki bu da 2025 LGS'de geldi. 2025 LGS sorulan soru buydu. Dedi ki Sakarya Zaferi'nden sonra elde edilen başarı nedir dedi. Bak Sakarya Zaferi'nden sonra Afganistan'la dostluk anlaşması olamaz. O burada bak. Afganistan'la dostluk anlaşması burada. Sonra ne diyor? İşte Gümrü Anlaşması. O zaten bu Batı cephesi değil, o Doğu cephesinde. Sonra ne diyor? Londra Konferansı. Londra Konferansı birinci İnönü'den sonra. Sakarya Zaferi'nden sonra burada yazıyorum, bak buraya yazıyorum. Ankara Antlaşması. Ankara Antlaşması var Fransızlarla ve aynı zamanda Mustafa Kemal'e Maraşal unvanı veriyor. Maraşal unvanı veriliyor. Bir de Kars Antlaşması var. Kars Antlaşması var. Bunu da bilmemiz lazım. Şimdi burada şunu iyi bilmemiz lazım ki bize doğru cevap Fransa ile TBMM arasında Ankara Antlaşması imzalanmasını bilmemiz için işte şu olayları bilmemiz lazım. Hangi savaştan sonra hangi olay olduğunu bilmemiz lazım Tonguç'um. Fransa'yla Ankara Antlaşması, bir de Sakarya Zaferi'nden sonra SSCB ile Kars Antlaşması imzalıyoruz. Burada bunu da iyi bilmemiz lazım. Mesela 2023'te de geldi bu. O 2023 sorusuna göstermek istiyorum. Madem tüm sorulara değiniyoruz. 2023 sorusuna gösterelim. Bak 2023 LGS'de de soru 5'ti bununla alakalı. Hemen şöyle gösteriyorum. 3, 4, 5. Bak dedi ki Nerede hatta şurada gösterelim. Pardon 8. soruymuş. A kitapçığının 8. soru, B kitapçığının 5. soruydu. 8. soruda diyor ki bu tabloya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bak Sakarya Zaferi'nden sonra yaşanan gelişmeleri vermiş. Türk ordusu önce savunma daha sonra saldırı durumuna geçmiştir. Evet artık önce savunmaydı şimdi saldırı durumuna geçiyoruz. TBMM Mustafa Kemal Paşa olağanüstü yetkiler vermiştir. Doğru, bu da doğru. Sakarya Savaşı Yunan ordusunun saldırısıyla başlamıştır. Evet önce Yunanlar saldırıyor. Burası önemli bak şunu da bilelim. Birinci İnönü'de biz savunma yapıyoruz. Demek ki biz savunma yapıyorsak onlar saldırdı. İkinci İnönü'de de savunma yapıyoruz. Onlar saldırdı. Kütahya Eskişehir'de de savunma yapıyoruz. Onlar saldırdı. Sakarya Zaferi'nde son savunmamızı yapıyoruz yani. Son savunma. Son savunma bu. Ardından da biz saldırıya geçeceğiz. Taarruz. Zaten taarruzla saldırı kelimesi aynı anlamda, eş anlamlı. Taarruz demek saldırı demek. Dolayısıyla biz esasında Batı cephesinde hep savunma yaptık, savunma yaptık, savunma yaptık. Son kez savunma yaptık ve ardından da saldırıya geçeceğiz. Şimdi gelelim buraya. Büyük taarruza. Yunan ordusu denize dökülüyor ve 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu oluyor. Sakarya Zaferi'nden sonra Ankara Anlaşması yapılmıştı. Güney cephesi kapandı. Mustafa Kemal'e Maraşal rütbesi verilmişti. Kars Anlaşması yapılmıştı. Büyük taarruzdan sonra ise Mudanya Ateşkesi imzalanıyor. Bu Kurtuluş Savaşı'nın askeri kısmının bittiğinin ve artık diplomatik kısmının başladığını göstergesi. Mudanya Ateşkesi'nden sonra Osmanlı Devleti hukuken sona eriyor. Bu ne demek? Yani İstanbul ve Boğazlar TBMM'ye bırakılıyor. Artık İstanbul hükümeti hukuken sona erdi. Fiilen Mondros'ta sona ermişti. Bunu da yazalım bak. Osmanlı, bu da çok çıkıyor LGS'de. Osmanlı Mondros ile fiilen sona eriyor. Mudanya ile hukuken sona eriyor. Saltanatın kaldırılması ile de resmen sona eriyor. Saltanatın kaldırılması ile de resmen sona erdi. Peki buralara kelimeleri yazalım. Mondros'la fiilen, bunu çok iyi bilmemiz lazım. Mudanya'yla hukuken sona eriyor. Saltanatın kaldırılmasıyla da resmen sona erecek. Şu anda Mudanya'dayız. Dolayısıyla hukuken sona erdi. Milli mücadelenin askeri kısmı bitti. Boğazlar bölgesi İstanbul ve Doğu Trakya savaş yapılmadan kurtarılıyor. Bu da önemli. Mesela Mudanya Ateşkesi ile alakalı 2022 LGS'de gelen soruya da bakalım. Mesela hemen şöyle açalım. Şimdi 6. soru, Mudanya Ateşkesi Anlaşması'nın ortaya çıkardığı bazı durum ve sonuçlar olmuştur diyor. Buna göre hangisine verilen durum yanlış açıklanmıştır diyor. Bakın tam burayla anlattığımla alakalı bir soru. Şimdi Mudanya Ateşkesi bitti. Milli mücadelenin askeri aşaması sona ermiştir. Doğru. Sonuç barış görüşmelerinin önü açılmıştır. Doğru. Hatta soruyu şöyle yakınlaşayım. Çok zor bir soru bence, bir seçici bir soru. Şöyle gösterelim. Hatta şöyle buğulanmayı da eleyelim. Bak şöyle. Ha. TBMM hükümeti İstanbul'da etkin olmuştur. Doğru. İstanbul ve Boğazlar TBMM bırakılıyordu. Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir. Doğru mu Tonguç'um bu?
Doğru hocam.
Doğru diyorsun ama patladın. Osmanlı Devleti resmen Mudanya ile sona ermiyor. Mudanya ile hukuken sona eriyordu bak. Saltanatın kaldırılmasıyla, şöyle sayfayı biraz çevireyim bak. Saltanatın kaldırılmasıyla resmen sona eriyor. Mudanya ile hukuken sona eriyor.
Dolayısıyla bak buradaki yazdığım şey LGS direkt soru olarak gelmiş. Burada Osmanlı Devleti resmen sona ermiyor, hukuken sona eriyor dememiz lazım. Diğer seçeneklere bakalım. İngiltere'nin desteklediği Yunanların Anadolu'daki başarısı kesinleşmiştir. Doğru. Lloyd istifa ediyor. Yunan ordusu Doğu Trakya'yı boşalttıktan sonra bu bölgeyi Türk yönetimine bırakıyor. Türk hükümetinin hakimiyet alanı genişliyor. Bunların hepsi doğru. Ama şurada resmen kelimesi yerine hukuken kelimesi yazması lazımdı. Ama onu yazmadığı için şöyle sayfamızı düzeltelim tekrar. Onu yazmadığı için patlıyor ve gerçekten de seçici bir soru soruyor Milli Eğitim Bakanlığı bize. Şöyle sayfamızı düzeltelim. Bir de düzeltelim. Tamam. Ha. Şimdi dolayısıyla Tonguç evladım benim bunu bilmemiz lazım. Osmanlı'nın hukuken sona ermesi. Bak buraya da yazıyorum. Hukuken Osmanlı Devleti sona erdi. Ama hukuken, resmen değil. Adam LGS resmen deyip bizi kandırmaya çalışıyor. Şimdi o zaman özetleyecek olursak. Birinci İnönü Savaşı bizim için bir milat. Moskova Anlaşması, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afganistan'la Dostluk Teşkilatı Esası. İkinci İnönü'de Makus Salih'i yeniyoruz. Kütahya Eskişehir tam bittik. Niye? Tekalif Milli Emirleri, Maarif Kongresi ve Başkomutanlık Yasası. Sakarya Savaşı'nda da artık Mustafa Kemal Atatürk diye kodlayabiliriz Sakarya Savaşı'nda. Niye? M'si Maraşal Mustafa Kemal, K'si Kars Anlaşması, A'sı da Ankara Anlaşması. Bu da çıktı 2025 LGS'de. Büyük taarruzdan sonra ne vardı Tonguç evladım benim?
Mudanya Ateşkes.
Harikasın. Mudanya Ateşkesi var ve artık düşmanı denize net bir şekilde döküyoruz. Şimdi hemen sorularımıza bakalım. Diyan Mustafa Kemal'in aşağıdaki faaliyetlerinden hangisi diyor? Bakalım. Memleketimizi gerçek hedefe ulaştırmak için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran irfan ordusu. Diyen Mustafa Kemal'in aşağıdaki faaliyetlerinden hangisi onun bu sözlerini destekler niteliktedir? Genelgeler yayınlaması, şimdi genelgeler ne askerle alakalı ne eğitimle alakalı. TBMM açması yine askerle de eğitimle alakalı değil. Temsil heyetini kurması değil. Maarif Kongresi'ne katılması. Bak eğer düzenli ordu kurulması deseydi zor bir soru olurdu. Yani bayağı çelişkili bir soru olurdu. Ama düzenli ordu yazmamış. Ne diyor? Milletin geleceğini yoğuran İrfan Ordusu yani Maarif Kongresi. Maarif Kongresi'nde cehaletle savaş, düşmanla savaş kadar önemlidir dedi ve öğretmenleri toplayıp kongre yapıyor Mustafa Kemal. Gelelim Soru Bankası'ndan bir sorumuz var. Buna göre Sakarya şehitlerinin amaçlarından hangilerini gerçekleştirmek istedikleri söylenebilir. Polatlı Sakarya Şehitliği Abidesi'nde biz burada Yunan'a mezar kazdık, can verdik Türkiye yaşasın diye, Alkan'la Sakarya tarihini yazdık, millete bir vatan ettik hediye diyor. Şimdi ulusal egemenliği hakim kılma değil, ulusal egemenlik ülkeyi halkın yönetmesi demek. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Ulusal bağımsızlığa sahip çıkmak, evet ulusal niye? Türkiye yaşasın, Türkiye'nin bağımsızlığı var. İki olacak cevaplarımızın içerisinde. Dolayısıyla 2'nin olmadığı Bursa ve Deniz seçenekten eliyorum.
Ülke bütünlüğünü korumak, evet. Millete bir vatan hediye ettik diyor. Vatanı koruyor. Dolayısıyla 3 de olacak. Cevabımız 2 ve 3. Ulusal kültürle alakalı da bir ifade yok. Şimdi Tonguç'um, TBMM'nin açılması isyanları işlemiştik. Sevr Anlaşması'nı Doğu ve Güney cephelerini bitirdik. Şimdi Batı cephesine geldik. Burada da en az 70 soru çözmemiz lazım. Dinamo'da test 39-45, tüm derslerde test 11-12, Soru Bankası İnkılap'ta da test 18'e 19'daki sorular tam da senin LGS'de karşına çıkabilecek sorular. Biz 2025 LGS'de soruların neredeyse tamamına yakını yakalamıştık. Dolayısıyla 2026 LGS'de hiçbir soruyu kaçırmak istemiyorsan bu tabloyu zihnine iyice yaz ve buradaki soruları çöz. Ardından da süper bir şekilde netlerini artırmış ol. Hadi bakalım o zaman arkadaşlara da başarılar dilerim. Şöyle sayfamızı çevirelim. Ödüllü sorumuza geldik. Hukuken tanımak ne anlama gelir diyoruz. Abone olan arkadaşlarımıza da çekiliş hediyeler verdiğimizi bir kez daha hatırlatalım.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.